Bugün cevabı tahmin et oynayacağız. Hedefimiz oraya gitmek. Güney Amerika söyle. Ee, Brezilya diyorum. Brezilya. Hadi bakalım, çünkü öyle yerleri hiç duymadım. Bunu da kaybedebilirdim. Zorlaşıyor gittikçe. Evet, şimdi reklam çıktı. Reklam bekliyorum. Geçelim. Denizde yaşayan bir hayvan söyle. Yosun bir balık değil. Yani bir yaşayan şey değil. Bu sefer bayağı kişi şey oldu. Ama yosun bir hayvan değil ki. Patates yemeği yemenin bir yolunu söyle. Fırın kızartma. Kızartma. Genelde kızartma şey yapılıyor. Daha çok o seviliyor. Arkadaşlar bu da burada bitti. Kanalıma abone olup video like atıp atarsanız çok sevinirim.